Bu yapacağım belki de en sert videolardan bir tanesi olabilir. Eleştiri demeyeceğim buna. Sonra eleştiri dediğim zaman insanlar saçma sapan yorumlar yapıyorlar. Ya kardeşim senin yaptığın şey eleştiri mi bilmem ne de. Bakın arkadaşlar, Beyaz Kurt denen kanal kimi zaman eleştiri yapar, kimi zaman sadece kendi görüşlerinden bahseder. Kimi zaman sadece bir şeyler anlatır, kimi zaman da sadece gündemden bahseder. Öncelikle kanalımın konseptini bir anlamanızı istiyorum. Neden bunu anlattım? Çünkü birazdan bahsedeceğimiz arkadaşım bunu anlamaya bayağı bir ihtiyacı varmış gibi gözüküyor. Şimdi baştan söyleyeyim, benim hakkımda konuşan insanlara normalde güzel bir şekilde yaklaşıyorum. Hele ki gerçekten doğru konuşmuşlarsa ekstra güzel bir şekilde yaklaşıyorum. Bu sadece iyi anlamda değil, bir sürü kişi benim kötü özelliğimi de söyledi ve ben bunları zaten kabul ediyorum. Her videoda haklı olmadığımı ben zaten söylüyorum ki zaten Beyaz Kurt kanalında eğer ki ben her videoda haklı olursam bu açık açık sizin zaten bildiğiniz şeyleri söylediğim anlamına gelir. Bazı konularda size göre haksız olmam gayet normal. Neyse, bugün gerçekten de bir şizofren olduğunu düşündüğümüz bir arkadaşı ele alacağız. Az önce de söylediğim gibi yapacağım en sert videolardan bir tanesi olacak. O yüzden izlemek istemiyorsanız eğer ki izlemeyin. Arkadaş benim hakkımda o kadar saçma salak konuşmuş ki, kendince benimle o kadar fazla dalga geçmeye çalışmış ki, yani hem beni insanları rencide etmekle suçlayıp hem de kendisinin böyle bir şey yapması zaten başlı başına bir çelişki. Ha bu arada bu da sıkıntı değil yani, isteyen kendince beni rencide de edebilir. Ama ben size malum kesitleri biraz izleteyim, zaten derdimi çok iyi anlayacaksınız. Buyurun beraber izleyelim.
Güler geçersin abi. Zaten yapan yapanlar zaten bir tanesi belki iki tanesi hariç, bir de belki o text to speech kullanan biri var. Onlar dışında çoğunluğu çocuk zaten ve hani zaten cringe olsun diye yapıyor yapanlar. Hani that's the point.
Evet, gördüğünüz üzere arkadaş bir VTuber. Böyle mi deniyor bilmiyorum, sonra bunun için de beni cahillikle suçlamasın da. Çünkü bu arkadaş P N G tuber'ları bilmeyen herkesi cahillikle suçluyor. İşin komik kısmı da o zaten. Arkadaş benim bu pngtuber videomu izlemiş ve kendince yorumlarını yapmış diye düşünüyordum ki pek de öyle olmamış. dokuz dakikalık bir videom için bir saat boyunca boş boş konuştuğu bir yayın yapmış. İsmini tabii ki asla vermeyeceğim. Benim hakkımda böyle bomboş konuşan bir insana bir de ekmek vermek istemem. İlk olarak şunları söylemek isterim ki zaten sorun da bu ya. Bu içeriği cringe olsun diye yapıyorlar. Bak sen de söylüyorsun. Ben de videomda bu içeriğin cringe olduğundan bahsediyorum ve sırf sana izlenme getiriyor diye bunun yapılmaması gerektiğinden bahsediyorum. Çünkü bu saçma bir şey yani. Bana göre bu saçma. Sana göre saçma olmaması ben eleştiri yapmıyorum anlamına gelmiyor. Öncelikle bunu algılamanı istiyorum. Genelde bu pngtuber dedikleri içerik üreticilerinin varlığından bile haberim yoktu. Ama sizler sağ olun.
Adam İbrahim Tatlıses'in mağarasında yaşıyor.
Evet, P N G tuber'ları bilmeyen arkadaşları cahillikle suçluyor dediğim kısma geldik. Ya yemin ediyorum bakın tam kesiti koymak isterdim ama dediğim gibi yani bir saat boyunca yayın yapmış adam. Ya düşünsenize dokuz dakikalık bir video için bir saat konuşuyorsunuz. Adam böyle sürekli durduruyor ve laf sokmaya çalışıyor. Yemin ediyorum şizofrensin ya. Ulan ben en azından bilmediğim konuları araştırıp yorum yapıyorum. Sen onu bile yapmıyorsun. Benim hakkımda hiçbir bilgiye sahip olmadan bana cahil demenden zaten bunu anlıyoruz. Tabii ki iki saat sana kendimi kanıtlamakla uğraşmadım. Buna değmezsin çünkü. Neyse devam edelim.
Bir kere
O kadar çok özelliği var ki tarayıcı değil gibi sanki biraz.
yaptığım reklam videosuyla bile dalga geçmeye çalışmış. Ya böyle bir şey var mı arkadaş? Oğlum kendini bu kadar ezik bir duruma düşürmeseydin keşke ya. Gerçekten bak. Yazık kafana, yazık kafana. Ha şimdi bu söylediklerime de şey dersin işte, eleştiri yapmıyor bu arkadaş. Sadece hakaret ediyor falan. Evet, şu anda gerçekten sadece hakaret ediyorum. Çünkü sen öbür türlü anlamayan bir arkadaşa benziyorsun. Aralarında en popülerlerinden bir tanesinin videosunu izledim ve ortalama şöyle bir videoydu.
Bra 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 bra.
Bu kısımdan da zaten böyle bir arkadaş olduğunu biraz anlıyoruz sanki gibi he?
No altyazı el Türk YouTuber.
Evet, videoya altyazı koymamamdan dolayı alay etmiş burada arkadaş kendince. Bunu mesela normal bir şekilde söyleyebilirdi, diyebilirdi ki videosunda altyazı olmaması bence çok saçma falan. Ama burada bile bakın ne eleştiri yapıyor, ne kendi düşüncelerinden bahsediyor. Sadece dalga geçiyor arkadaş, sadece. Ben mesela arada başka kişilerle alay ederken bile kendi düşüncelerimden her zaman bahsediyorum. Bu içerik bana göre kötü bir içerik olabilir, bundan bahsediyorum. Utanç verici olabilir, hatta arkadaş o kadar fazla cringe dememi istemiş ki hadi onu kırmayalım, cringe diyelim. Cringe bir içerik olabilir, bundan da bahsediyorum. Ama arkadaş hayır, bunların hiçbirini yapmıyor.
Bak ben ben de sevmiyorum şeyi. Karının adını unuttum. Miyavbah diyeceğim. Jellybean'i ben de sevmiyorum da saçma salak hareketler yapan karakter demek eleştiri babında olmuyor bence.
İşte tam olarak bu kısmı bilerek koydum çünkü niye biliyor musunuz? Bu arkadaşın söylediği tek mantıklı cümle belki bu olabilir. Ben bu arkadaşın düşüncesine katılmıyorum. Bence kendi fikirlerini belirtmek de bir eleştiridir. Fakat bu arkadaşa baktığınız zaman ne güzel burada kendi düşüncelerinden bahsetmiş değil mi? İçeriğin saçma olduğunu söylemek eleştiri değil bence demiş. İyi de ben bu içerik hakkında ne söyleyebilirim ki eğer ki beğenmiyorsam? Ki zaten devamında bence saçma çünkü bu sebeplerden dolayı da diyorum. Yani sebeplerinden de bahsediyorum. Bu gayet de bir eleştiri. Ama dediğim gibi sana göre bir eleştiri değildir ve bunu söylemen de gayet normal. Bu kısımda seni takdir ettim. Ne yalan söyleyeyim. on kere boş yapmışsın ama bir kere de doğru konuşmuşsun. Bir tane Minecraft parkuru, bir tane karakter ve soru cevap videosu.
Evet.
Ve yabancı
Ya sen de rak gibi oyun koymuşsun dayı arkaya. Pek farklı bir şey yapmıyorsunuz ki.
eleştiri sektörüne baktığımız zaman bu
P N G Tuber da gündemden konuşuyor, soru cevap yapıyor. Sen eleştiri kanısı, sen de oyun oyun arka planında konuşuyorsun yani.
İşte arkadaşın sorunu tam olarak burada zaten. Devamında ne söylediğime bile bakmadan direkt o an ne söylediysem videoyu durduruyor, saçma salak bir şekilde dalga geçiyor, benim içeriğime laf ediyor, ondan sonra videoyu devam ettiriyor. Bakalım ben videonun devamında ne söylemişim. Ayrıca ben arka plana oyun koyuyorum, kendimi oyun sanmıyorum. O arkada dönen araba oyunu ben değilim yani. Ben bir araba değilim. Ben gerçek bir insanım. Sen olsan muhtemelen kendini araba falan ilan edecektin. Bu insanlar bayağı bir eleştiri
Pot calling the kettle black a**ına koyayım.
Videoları izledim fakat bunlarda eleştirecek çok da fazla bir şey bulamamıştım. Tamam, içerikleri bana göre kötü olabilir.
Allah Allah.
Yabancı P N G tuberların videolarını izledim fakat eleştirilecek çok da bir şey bulamamıştım. Çünkü sadece soru cevap yapıyorlar ve bunlar normal içerikler demişim. Ama arkadaş burada he ben hatalıyım demek yerine yine Allah Allah diye dalga geçmeye çalışmış. Şizofren işte, ne yaparsın? Bazı insanlar maalesef ki ilaçlarını almayı ihmal edince kendini böyle anime karakterleri sanabiliyorlar.
Çok cringe.
Biliyorsunuz ki yabancılar bir içerik ürettiği zaman ve bu içerik tuttuğu zaman bunun Türkiye versiyonunun yapılması yaklaşık bir iki ay alır.
Hayır, bir iki ay değil, altı yedi ay falan alıyor minimum.
Minimum yarım yıl alıyor. Yalan bu. Bak adam o kadar hakim değil ki internete.
Nasıl heyecan yapıyor, nasıl bir yerlerden vurmaya çalışıyor farkında mısınız? Hayır, hayır, altı ay alıyor, yalan bu, yalancı. Ulan Enes Batur yabancıların yaptığı içeriği bir ay geçmeden bile alıyor. Kendi YouTube kanalına atıyor. Ben de bunu örnek alarak bahsetmişim burada. Sen de diyorsun ki altı ay alıyor. Bazı içerikler altı ay sürüyordur. Tamam, buna bir şey diyemem. Ama çoğu içeriğin Türkiye'de uyarlanması bir iki ay falan sürüyor artık. Burada buna bile yalan söylüyor falan demişsin ya, sanki ben gerçekten burada yalan söylemek için söylemişim gibi. Hakikaten normal değilsin bak. Doktora falan görün. Ben
Abi cringe de kurtulalım. Utanç verici demene cringe de kurtulalım. iki bin on sekiz eleştiri kanallarından pek farkı yok zaten şu an videonun. Cringe diyelim geçelim. Tamam abi cringe ya de geç. Başka videoya geç.
hayatımda cringe. Oldu mu? Hem de bayağı cringe'sin kanka. Evet sen cringe'sin çok. Oldu mu kanka? Umarım olmuştur. Umarım rahatlamışsındır. Ses tonu niye böyle bir şey yapıyorsun ki sen?
Niye yapmasın? İlgi çekiyor işte. Literal, that's literally the point. İlgi çekiyor.
Oh man, that's the point. Ya birader zaten ilgi çektiği için yapmalarını eleştiriyorum ben de burada. Senin kafan basmıyor mu? Algı sorunları mı var? Şizofren misin? Manyak mısın? Deli misin? Ruh hastası mısın? Sen nesin ya? Allah Allah ya. Adam sadece benimle geçmek için açmış videoyu. Bir de öyle bir başlık koymuş ki videoya. Keşke gösterebilseydim fakat gösteremiyorum çünkü dediğim gibi bu arkadaşa bir de ekmek verecek değilim. Ama gerçekten komik adammışsın ha. Zaten açıklama kısmından da belli komik bir insan oldu. on dokuz yaşında bir inkubusum, yani erkek sukubus da diyebilirsiniz. İnkubus dedikleri şey bunlar oluyormuş bu arada. Tamam tamam. Sen en çok anime sensin. Hele ki bu özenmeye çalıştığım şeyler bir çizim olmayacak.
Lisedeki sınıf arkadaşlarıma anime izlediğimi söyleyince aynı yorumu alıyordum arkadaşlar.
Kanka bence anime izlediğin için değil de farklı şeylerden dolayı sana öyle demiş olabilirler ya. Çünkü ben senin arkadaşın olsaydım eğer muhtemelen ben de sana aynısını derdim. Burada neden çizim dediğimi algılayamayacak kadar neyse. Çoğu anime sevmeyen insanların animeye çizim dedikleri için ben de burada trollüne çizim dedim. Anime hater olduğum için değil bu arada, tamamen mizah olsun diye demiştim bunu. Arkadaş buradan bile benim animenin ne demek olduğunu bilmediğimi iddia etmiş devamında. <laughs> Yani bilmiyorum. Çok garip bir çarsın kanka. Değişiksin yani.
Birkaç soru gelmiş. O soruları cevaplayıp videoyu
Aa, Peltek Brother. Peynirli üzüm.
bitireceğim. İlk sorudan başlıyorum.
Ha, Average Türk işte. Peltek very funny arkadaşlar. Hemen espriyi yapıştıralım.
Ana oğlum bu çocuk harbiden şizofren. Ben şimdi burada çocuğun peltekliğiyle mi alay ediyorum gerçekten? Oğlum sen hasta falan mısın lan? Bir de <laughs> videoya dislike atmış. Hayal dünyasında yaşamaya devam et ya. Tabi efendim, ben burada kesinlikle mikrofondan dolayı hurdacı G L A'yı koymadım. Çocuğun peltek olduğundan dolayı zaten biz burada dalga geçiyoruz değil mi? Doğru. Zaten şöyle de bir şey var. Bu arkadaşın ben mizah yaptığını anlıyorum. Tamamen P N G tuberlarla dalga geçmek için yapmış yani böyle bir ses tonunu. Bu çocuğu tamamen troll olsun diye koydum ve sen bunu bile algılayamamışsın ya. Yazık kafana gerçekten bak. Ha şimdi bununla alay edersin değil mi? Yazık kafana. Tam burada videoyu durduruyor böyle. Ha yazık kafana diyor. Bakın Türk Eleştiri kanalı.
İşte Yine araştırma konusuna geleceğim. Adam araştırma yapmadığı için zaten böyle bir şey söylüyor. Hani bizim amacımız VTuber'ların, P N G tuber'ların, GIF tuber'ların, osuruk tuber'ların fark etmez. Amacı zaten benim görevim, ben bir dünyaya ne için geldim biliyor musunuz? Sizi gerçek dünyadan kopartmak için, internet bağımlısı yapmak için geldim a**ına koyayım. Benim amacım bu. Benim amacım karakter oynamak.
Kanka sorun da zaten bu. Bunun adı şizofreni hastalığı. Sen o karakter değilsin. Sen insanları bu dünyaya internet bağımlısı yapmak için de gelmedin. Sen normal bir insansın ve ben de zaten tam olarak bunu eleştiriyorum. Az önce kendinin de itiraf ettiğin şeyleri eleştiriyorum yani. Ya insanları internet bağımlısı yapmaya çalışıyorum ne demek lan? İnternet bağımlılığı gerçekten güzel bir şey mi yani? Gerçek dünya diye bir şey var lan. Bunun farkında mısın sen acaba? Ve hayır, gerçek dünya kötü bir şey değil ve bu dünyaya sen sadece bir kere geleceksin. Ve sadece bir kere geldiğin bu dünyada gerçekten olmak istediğin karakter bu mu? Ha buysa eyvallah, bana bunu söyle geç. Ama salak salak kendi aklınca taşak geçmeye çalışma. Hele ki bu durumdayken.
Amacımız bizim karakter oynamak. Hiçbirimiz Vera diye bir yerden there is no Vera, there is no Succubus, there is no Incubus, there is no Ejder Akai Zengin G F. Yok öyle şeyler. Ama böyle olduğunda bir zevki kalmıyor.
E tamam, buradaki sorun ne o zaman? Bu sana mantıklı geliyor diye herkese mantıklı gelecek diye bir şey yok ki. Bana mantıklı gelmiyordu. Ben de kendi düşüncelerimden bahsettim. Ve dedim ki arkadaşlar bu bana mantıklı gelmiyor. Bence bu çok utanç verici şeyler. Ve yine benim görüşümce bakın bu kanalda söylediğim her şeyi istiyorsanız bence ekleyin. Eğer ki söylediğim şeyleri anlamıyorsanız yani bence ekleyin. Çünkü bu kanalda söylediğim düşünceler yüzde yüz doğru olmak zorunda diye bir şey yok. Bunlar benim düşüncelerim. Bana göre bunlar saçma sapan şeyler ve ben bunları eleştirdim. Sen de diyorsun ki ben bir anime karakteriyim. Ben internet bağımlısıyım. Ucubeyim, şizofrenim, anime karakterlerine inanıyorum. Ben gerçek dünyadan kopuk bir insanım. E tamam, buradaki sorun ne o zaman? Bana ne lan yani, şizofreni hayatını kendine sakla, bana saklama.
Ya normal insan niye böyle bir teknoloji varken ben niye normal bir insan olayım ki? Daha zevkliyken bir karakter oynaması.
İşte o sadece sana zevkli geliyor. Hiçbirimize zevkli gelen bir şey değil bu. Biz kendimiz olduğumuz için çok mutluyuz ve kendimiz olmaktan da utanmıyoruz. Yani sen belli ki utanıyorsun, o yüzden bir tane karakterin arkasına saklanmışsın, ben buyum diyorsun. Bu insanlar gerçekten manyak ya. Düşünsenize ya, bir tane kızla tanışıyorsunuz. Kıza fotoğraf atacak, bunu atıyor.
Millet internette yaşıyor neredeyse artık. Adamın dediğine bak. Benim hala o İbrahim Tatlıses'in mağarasında yaşıyor. Yorumum geçerli abi. Adam mağarada yaşıyor.
Ya valla İbrahim Tatlıses'in mağarasında yaşarım, senin o şizofreni hayatında yaşamam daha iyi. Hala bana aynı lafları söylemeye devam ediyor, görüyor musunuz? Tamam kanka, en zekisi sensin, hepimiz aptalız. Ha bunlar da gerçek olmayan şeyler ha. Ama sen gerçek olmayan şeyleri zaten sevdiğin için belki bu kelimeler hoşuna gidiyordur. Sana gerçek olmayan şeyleri söylememiz lazım. O yüzden tamam, en zekisi sensin.
Değil mi? Saçma yani. Herifin değindiği noktalar çok saçma.
Kişisel görüş yani bunlar. Ne eleştiri ne faktüel bir gerçek. Yani ortada bir şey yok.
Koskoca bir yayında ikinci kez doğru bir şey söyledin. O yüzden seni tebrik etmek istiyorum. Evet, biz her zaman eleştiri yapmıyoruz veya bu aslında başkaları için eleştiri de olabilir. Olmaya da bilir yani, bazıları da çıkıp der ki bu senin yaptığın eleştiri değil. O zaman bunlar benim düşüncelerim ve ben burada zaten kendi düşüncelerimden bahsediyorum. Madem bunun farkındasın, niye bu kadar çok takıyorsun? Koskoca videoda o kadar fazla kendine çelişmişsin ki hakikaten Allah şifa versin ya. İlaçlarını ihmal etme. İyileşeceksin, inanıyorum. Neyse, bana vermiş olduğu cevabı da bir okuyalım. Bu arada ben de sert bir yorum yapmışım yani, kabul edebilirim bunu. Çünkü gerçekten sinir oldum yani, herif koskoca yayında sadece benimle dalga geçmiş. Diksiyonuma laf etmiş, metinden okuduğumu iddia etmiş ki metinden okuduğum falan da yok. Cahil olduğumdan bahsetmiş, mağarada yaşadığımdan bahsetmiş, sadece bir videoya dayanarak bunları söylemiş. Hadi bir videoya dayanarak bunları söylemiş olsa neyse. Gidip bir de sonra kanalımdaki bütün videolar ile alay etmiş. Benim siyaset yaptığım videolarda bile söylediklerimin sadece bir tanesini bile söyleyemeyecek bir insansın sen. Çünkü korkarsın yani evine gelip seni alırlar diye. Gelmişsin burada saçma sapan konuşuyorsun. Neyse, arkadaşın yorumunda kısaca işte bana cahil demiş. İnternet kültürüne hakim değilsin demiş. Ben seni eleştirmek yerine rencide ediyorum demiş. üç yaşındaki çocuğa dinletsem rol yaptığımı anlar demiş. Ki benim eleştirdiğim nokta zaten bu ama neyse. Cahil olmam bir aşağılama değil demiş ama beni aşağılamakla suçlamış. O zaman benim de sana şizofren dememde herhangi bir sıkıntı yok yani. Güzel ya, ben videoda bu arkadaşı aşağıladığımı düşünüyordum. Ama arkadaşın söylediğine göre bunlar aşağılamak değilmiş. Hadi yine iyiyiz lan, yırttık. Senin metinli bir video yapmana rağmen kısmına değinmek istiyorum. Eskiden metinli video yapıyordum, evet, kabul edebilirim bunu. Fakat şu anki videolarımın neredeyse hepsi zaten doğaçlama. Ki bunu fark ediyorsunuzdur diye düşünüyorum ama neyse. Yorumun sonuna üç tane kendinden koymuş ve yorumu bu şekilde bitirmiş. Ha bir de Homo erectus ha. Uf, erkek İngilizce tabirler falan böyle sulanmayan var mı? Sana iki tavsiyem var. bir. İlaçlarını ihmal etme. iki. Kendini savunurken asla ve asla başkasına kendini kanıtlamaya çalışma. İşte ben şöyle zeki bir insanım, böyle süper bir insanım, böyle eğitimim var. Bunları yapman zaten sende bir aşağılık kompleksi olduğunu gösterir. Çünkü aşağılık kompleksi olan insanlar her zaman kendini kanıtlamaya ihtiyaç duyarlar. Ve uzaktan şöyle bir bakınca sende bu bolca var gibi gözüküyor. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.